Murat arıyor. Neredesin Murat? Ne? Ne diyorsun sen Murat?
Ne olmuş Aylin, konuşsana.
Bir şey mi olmuş Leyla'ya?
Ne? Leyla. Vurulmuş.
Nabız çok düzensiz.
Dayan Leyla. Allah aşkına yapma. Sen de yapma bunu bana. Dayan. Bir de sen yapma be Leyla.
Geldi geldi, hadi tamam hadi. Acele edin. Hadi. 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 Hadi yavaş. Sarsmadan. Dikkatli olun. Yavaş. Açılın, açılın şöyle.
Çok kan kaybetmiş. Nabız düşük, düzensiz.
Dikkatli.
3 mermi almış Yavuz.
Tamam. Ameliyathaneye geldiğimizi haber verin.
Lütfen, lütfen. Yol açın. Arkadaşım lütfen, lütfen geri dönün. Tamam, geç kardeşim, geç.
Çabuk.
Nedir durum Murat?
Vurulmuş abi.
Kötü mü?
Karnından 3 mermi.
Nerede olmuş?
Nakkaş'taydı. Orada buldum.
Nasıl peki?
Kötü, çok kötü.
Ne oluyor ya? Ne oluyor böyle ya? Bu ne artık ya? Bu ne ya?
Usta sakin ol. Sakin, Allah aşkına sakin.
Hüsnü abi sen yapma bari.
Nasıl yapma ya? Nedir abi bu ya?
Tamam abi.
Bıktım. Bıktım artık, bıktım ya. Yavuz!
Yavuz!
Şimdi değil abi, şimdi değil. Hocam.
Durumu nasıl?
Hocam. Tansiyon 60'a 40. 3 mermi yarası var. Batında hepsi. Ana damarlarda hasar yok. Ama karaciğerden şüpheliyiz.
Tamam. Tahlilleri falan hepsini ben size yollayacağım.